Anasız yaşarsın, babasız yaşarsın ama bilin ki vatansız yaşayamazsınız. Birileri çıkmış diyor ki ben Türk bayrağını beğenmiyorum diyor. Hele bir dur oğlum, belki direğini beğenirsin. Anasız yaşarsın, babasız yaşarsın ama bilin ki vatansız yaşayamazsınız. Türk dünyada aç kalır, susuz kalır ama Türk devletsiz kalmaz. Türk dünyada tek kalsa devletini kurmaya kalkar. Bunu da böyle bilsin. Buradan da açık açık meydan okuyorum. Dostuma da düşmanıma da. Benim hiç kimseden korkum yoktur. Bir Allah'tan korkarım, ne dostumdan ne düşmanımdan korkmam. Herkes ayağını denk alsın. Diyeceğim bu kadar. Şunu da söyleyeyim. Bizim sınırımıza, bizim topraklarımıza girerseniz, bizim Türkiye'mizin topraklarına göz dikerseniz, karşınızda Osmanlı torunlarını bulursunuz. Biz Osmanlı torunları olarak hiçbir zaman geri adım atmadık. Düşmanlarımıza da bu toprakları yedirmeyiz. Hepimiz bir Ömer Halis Demir, hepimiz bir askeriz. Vatan için canımızı feda ederiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Anasız yaşarsın, babasız yaşarsın ama bilin ki vatansız yaşayamazsınız. Vatanınıza, devletinize, askerinize, polisinize sahip çıkın. Bizim gidecek başka bir ülkemiz yok. Bizi hiçbir ülke kabul etmez. Demek istediğim şu, buradan Amerika'ya, İsrail'e, Yunanistan'a sesleniyorum. Ayağınızı denk alın. Bizim sınırlarımıza girerseniz, bizim topraklarımıza girerseniz, karşınızda Osmanlı torunlarını bulursunuz. Ayağınızı denk alın. Buradan da diyorum ki Türkiye ile uğraşmayın. Karşınızda Türk askerini bulursunuz. Bizim hiç kimseden korkumuz yoktur. Bir Allah'tan korkarız, düşmanlarımızdan korkmayız. Herkes ayağını denk alsın. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bir ansız geliriz, tepenize çökeriz. Haberiniz olsun. Yunanistan, Amerika, İsrail, sana buradan sesleniyorum. Ayağınızı denk alın. Bizim topraklarımıza girmeyin. Bizim sınırlarımıza girerseniz başınıza gelecekleri siz düşünün. Biz Osmanlı torunları olarak savaştan da kaçmayız, savaştan da yılmayız. Hiç kimseden korkumuz yok. Vatanımıza, bayrağımıza, devletimize düşkün bir insanız. Gücünüz yetiyorsa hodri meydan. Sınırlarımıza girerseniz başınıza gelecekleri siz düşünün. Bir ansız geliriz, tepenize çökeriz. Anasız yaşarsın, babasız yaşarsın ama bilin ki vatansız yaşayamazsınız. Türk dünyada aç kalır, susuz kalır ama Türk devletsiz kalmaz. Türk dünyada tek kalsa devletini kurmaya kalkar. Birileri çıkmış diyor ki ben Türk bayrağını beğenmiyorum. Beğenebilir oğlum, direğini beğenirsin. Buradan da diyorum ki Yunanistan'a, Amerika'ya, Yunanistan'a biz Cumhurbaşkanı hiç kimseye ezdirmeyiz. Her zaman Cumhurbaşkanımıza sahip çıkıyoruz. Gücünüz yetiyorsa hodri meydan. Gelin alın, alabiliyorsanız. Buradan da gençlere diyorum ki ekmeğini yiyip devletin suyunu içenler nankörlük yapmasın. Ben de buradan diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımıza sahip çıkalım. Bizim başka bir devletimiz yok. Bizim başka bir ülkemiz yok. Bizim gidecek başka bir kapımız yok. Bizim ülkemize göz dikeni, bizim vatanımıza göz dikeni her zaman biz karşısında olacağız. Zalimlerin karşısındayız. Mazlumları, yetimleri hiçbir zaman ezdirmeyeceğiz. Davamızın için, bayrak için, topraklarımızın için her zaman savaşacağız. Herkes ayağını denk alsın. Türkiye ile uğraşmayın. Bir ansız geliriz, tepenize çökeriz. Haberiniz olsun. Dostuma da, düşmanıma da iyi seyirler. Herkes ayağını denk alsın. Amerika, İsrail, Yunanistan ayağınızı denk alın. Türkiye ile uğraşmayın. Bir ansız geliriz, tepenize çökeriz. Haberiniz olsun. Dostuma da, düşmanıma da iyi seyirler. Vatanınıza, bayrağınıza, askerinize, polisinize sahip çıkın. Diyeceğim bu kadar. Bizim gidecek başka bir ülkemiz yok. Bize hiçbir ülke kabul etmez.